Arkadaşlar hayırlı işler, herkese günaydın. Dün aracım için bu kontağın bağlantısını yapmıştım, aktif hale getirmiştim. Şimdi buradan e, tanıtmam gereken, bilgilendirmem gereken uçları söyleyeceğim. Takmak isteyen arkadaşlar kendi araçlarına bu videoda yardımcı olacak bir şekilde takarlar. E, herhangi bir ustaya gerek kalmadan. Sadece kontak üzerinde aküden kontağa gelen on iki voltluk kablo birincisi, ikincisi de marş dinamosundan kontağa gelen kablo. Bu ikisini mutlaka tespiti yapılacak. Tespiti yapıldıktan sonra zaten gerisi çok basit. Bunları da buradaki videoda da e, adımları takip ettiğinizde çok rahat bağlayabilirsiniz. Burası yani şu X switch'imizin, yani bu kontağın ikinci kademesini aktif hale getiren, gösterge ışıklarının yanmasını sağlayan switch. Bu kontağın ikinci kademesini aktif hale getiren switch'in şurada on iki voltluk zaten yazıyor. on iki volt giriş yeri. Aküden gelen on iki voltluk besleme buraya gelecek kablo. Aküden kontağa, kontaktan da buraya. Yani kontağın üzerinden tespit yapılacak. on iki voltluk besleme olan kablodan buraya giriş yapacaksınız. Burası şasemiz. Yani buradan çıkan araç üzerine şaselenecek. Bu kablonun bir ucu araç üzerine şaselenecek. Bu kablomuzun, bu switch'in diğer yirmi amperlik, şurada yazıyor zaten, yirmi amperlik çıkış ucu buradan giren on iki volt yan taraftaki bulunan marş switch'ine besleme yapabilmesi için çıkış ucu. Aynen bu şekilde bir kabloyla önce üst tarafı besliyorsunuz. Şöyle çevirelim. Önce üst taraf, daha sonra buradan buraya bir paralel kablo aynı şekilde alt taraftaki kontağı da. Bakın, bir üst tarafı bir de alt tarafı beslemek için bu şekilde kablo atacaksınız. Yani buradaki akımı buraya taşıyacaksınız. Burada beslendikten sonra geliyoruz bu tarafa. Marş switch'inin şasesi burası olduğu için buradan çıkan bu aracın üzerine gidecek olan şase kablosuydu. Buradan bir tane buna ek yapacaksınız. Buradan çıkan kablo buraya girecek. Yani burada şaselenecek. Burada da şase vermeniz gerekiyor devreyi tamamlaması için. Buradan bir tane ek kablo buraya girecek. Eksi. Burada çıkan eksinin bir kablonun bir ucu da araç üzerinde herhangi bir yerine şase olarak takılacak.
Daha sonra kontakta tespit edilen marş dinamo kablosunun, yani marş kablosunun, marş dinamosuna giden kablo ucu dört numaralı olan şuraya girecek. Buraya marş dinamosunun, marş dinamosundan gelen kablo, kontağa gelen kablo, marş dinamosundan kontağa gelen kablonun ucu buraya gelecek. Buraya giriyor. Şu alt taraftaki veya üst taraftaki fark etmiyor. Ben buraya işte paralel kablo attığım için burası iki tane oldu. Üç tane buraya e, zor sığacağı için buraya da olur, buraya da olur. on iki o kontağın ikinci kademesi olan, yani marştan önceki kademe olan gösterge ışıklarının yandığı ikinci kademenin aktif hale getirildiği kablo marş üzeri kontak üzerinden tespit edilecek. Onu da nasıl tespit ediyorsunuz? Aracın ikinci kademesinin kontağını açıyorsunuz. Gösterge ışıkları yanıyor. on iki voltluk bir on iki volt tespit kalemi ile kontak uçlarında o kontağın ikinci kademesini açtığınız an kontağın kablolarına değdireceksiniz. Kontağa bağlı olan yerden. Hangisinde yanıyorsa, kontağın ikinci kademesi açıkken hangisinde ampulü yakıyorsa on iki voltluk kalemde o kontağın ikinci kademe besleme kablosu. İşte o kablo buraya da taksanız olur, buraya da taksanız olur. Burada iki tane kablo paralel bağladığım için, burada yer olmadığı için buraya taktım ben. O kabloyu da buraya bağlayacaksınız. Yani baştan alalım şöyle bir, hem de net bir bilgi olsun. Aküden gelen on iki voltluk besleme giriş yeri, şase, eksi, sivicimizin çıkış ucundan, yani besleme ucu yan tarafa paralel bir şekilde marş sivicine buradan bir kablo atıyoruz, besliyoruz. Bir tane de aşağıya atıyoruz. Hem yukarı hem altı besliyoruz. Şurada yer olmadığı için ben e, kontağın ikinci kademesinin gösterge ışıklarının aktif hale getirildiği kontağın ikinci kademesinin kablosunu buraya takıyoruz. Kontağın ikinci kademesinin kablosunu buraya takıyoruz. Son olarak marş dinamosundan kontağa gelen dinamonun kablosunu, yani marş dinamosuyla kontak arasındaki bağlantı olan kablo, yani marş dinamosuna giden kablonun ucu da sivicimizin, marş sivicimizin şu ucuna girecek. Burası eksiydi. Yani buradan buraya, bu eksi uçtan buraya bir paralel eksi kablo atacaksınız. Burası ise, üst taraf ise marş dinamosuna giden besleme yapan uç, yani marş yaptığımız uç. Marş kontakla marş dinamosu arasındaki kablonun girdiği uç.
Umarım bilgilendirici olmuştur. Tekrar.